Et Enfes her zaman olduğu gibi Kurban Bayramı'nda da siz değerli müşterilerimize eve teslim kurban organizasyonuyla hizmet vermeye devam ediyor. Kendi çiftliklerimizde özenle yetiştirdiğimiz kurbanlık hayvanlarımız İslami koşullara uygun olarak noter huzurunda size vekaleten kesilmektedir. Kesilen kurbanlarınız yeterince dinlendirildikten sonra uzman ekibimiz tarafından parçalama kısmına alınır. Kurbanlar her hissedara eşit olarak dağıtılır. Etler kıymalık, kuşbaşılık ve değerli et şeklinde kısımlanarak vakumlanır. Paketlenen etleriniz soğuk zincir bozulmadan soğutuculu araçlarla evinize teslim edilir. Firmamız tüm bu hizmetleri sunarken kurban ibadetinizi dini vecibelere uygun olarak yapmanızı, aynı zamanda modern tesislerimizden ve tecrübeli ekibimizden profesyonel bir hizmet almanızı sağlamaktadır. Et Enfes ailesi olarak her yıl binlerce kişiye eve teslim kurban hizmeti vermenin gururu ve tecrübesiyle sizleri de bu hizmetle tanıştırmak için irtibat noktalarımıza bekleriz.